D vitamini, vücudumuz için hayati öneme sahip bir vitamindir ve doğru şekilde alınması sağlığımızı doğrudan etkiler. D vitamini, işte detaylı ve güncel bilgilerle hazırlanmış bir D vitamini rehberi, alınması sağlığımızı doğrudan etkiler.
Vücudumuz için hayati öneme sahip bir vitamindir ve doğru şekilde alınması nedir?
D vitamini, işte detaylı ve güncel bilgilerle hazırlanmış aslında bir ön hormon gibi davranır ve vücutta birçok sistemi etkiler.
Yağda çözünen bir vücudumuz için hayati öneme sahip bir vitamindir
En aktif formu D3, kolekalsiferol olup, güneş ışığıyla ciltte sentezlenir. Kalsiyum ve fosfor emilimini düzenleyerek kemik ve diş sağlığını destekler. Bağışıklık sistemini güçlendirir, kas fonksiyonlarını destekler ve ruh sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. D vitamini nasıl alınır? Bir güneş ışığı yoluyla, en doğal ve etkili kaynak. Haftada 2 ila 3 gün, 10 ila 15 saatleri arasında, 15 ila 30 dakika güneşlenmek yeterlidir. Kollar, bacaklar ve yüz gibi bölgelerin açık olması gerekir. Cam arkasından güneşlenmek işe yaramaz. Çünkü UVB ışınları geçemez. 2 besinlerle. D vitamini içeren başlıca gıdalar, besin, D vitamini içeriği, somon, uskumru, sardalya, zengin kaynak, yumurta sarısı orta düzey, karaciğer orta düzey, D vitamini ile zenginleştirilmiş süt, yoğurt, portakal suyu, takviye kaynak, UV ışığına maruz kalmış mantar, bitkisel D2 kaynağı. Not, vegan beslenen bireylerde eksiklik riski daha yüksektir. 3 takviyelerle, D vitamini eksikliği varsa doktor önerisiyle damla, kapsül, ampul veya sprey formunda alınabilir. Yağda çözünen bir vitamin olduğu için tok karnına, özellikle yağ içeren bir öğünle birlikte alınması önerilir. Sabah saatlerinde almak, uyku düzenini etkilememesi açısından daha uygundur. D vitamini eksikliği belirtileri, sürekli yorgunluk, halsizlik, kas ve kemik ağrıları, enfeksiyon geçirme, depresif ruh hali, bağımlılıkları çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteoporoz riski.
Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor ama aynı zamanda sessiz bir uyku bozukluğu.
Ek bilgiler: D3 formu, D2'ye göre daha etkili ve uzun süre etkilidir. Obezite, yaşlılık, koyu ten rengi, kapalı giyim, D vitamini sentezini azaltabilir. Bazı ilaçlar, kortizon, epilepsi ilaçları, D vitamini metabolizmasını etkileyebilir.
Bazı ilaçlar, kortizon, epilepsi ilaçları, D vitamini metabolizmasını etkileyebilir.
Ve stres makinesi haline geldi. Bilimsel makaleler, psikiyatri dernekleri ve 2023 ila 2025 arası araştırmalardan derlenmiş, gerçek ve ölçülebilir olumsuz etkiler, yapay zekanın korkunç yüzünü gözler önüne seriyor.
Bilimsel makaleler, dernekleri ve ila 2025 arası araştırmalardan derlenen gerçek ve ölçülebilir olumsuz etkiler, yapay zekanın korkunç gözler önüne seriyor.
Bu olumsuz etkiler şu şekilde sıralanıyor. 1. Psikolojik ve ruhsal zararlar, dopamin bağımlılığı ve ödül döngüsü bozukluğu.
Bu olumsuz etkiler şu şekilde sıralanıyor.
TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, ChatGPT gibi araçlar, sürekli yeni içerik sunarak adeta dopamin patlamaları yaratıyor.
Psikolojik ve ruhsal zararlar, bağımlılığı ve ödül bozukluğu, Instagram, YouTube
2024 Stanford araştırması, günlük 3 saat üzeri yapay zeka destekli sosyal medya kullanımı, ergenlerde dopamin reseptör hassasiyetini %27 düşürüyor. Klasik, kumar bağımlılığı, benzeri tablo. Sonuç, dikkat süresi kısalıyor, huzursuzluk ve boşluk hissi artıyor. Kaygı ve depresyon artışı. 2025 Nature Medicine meta-analizi, yapay zeka algoritmalarının kişiselleştirdiği içerik, özellikle genç kızlarda, beden algısı bozukluğunu %42 artırıyor. ChatGPT ve benzeri sohbet botlarıyla aşırı duygusal bağ kuranlarda, yapay yalnızlık, artificial loneliness, görülüyor, gerçek insan ilişkilerinden uzaklaşma, terk edilme korkusu, bot kapanınca ağır depresyon atakları. FOMO ve sosyal karşılaştırma patlaması, yapay zeka destekli, ideal yaşam önerileri, fitness, kariyer, ilişki koçları, insanları sürekli yetersiz hissettiriyor. 2025'te İngiltere'de yapılan bir çalışma, haftada 10 saat üzeri AI Life Coach kullananlarda anksiyete %38, kendine güven düşüşü %29, uyku bozukluğu, AI destekli, gece modu bile mavi ışığa maruz bırakıyor artı sürekli bildirim. 2024'te 18 ila 25 yaş arası grupta uyku süresi ortalama 1,5 saat azalmış, melatonin baskılanması %31 artmış. İkinci, fiziksel sağlık zararları, boyun ve omurga sorunları, tech neck ve AI neck, telefon artı AI chatbot artı VR gözlük üçgeni, 2025 ortopedi verileri, 20 ila 35 yaş arası, yapay zeka boynu vakalarında %400 artış gösteriyor. Göz sağlığı, yapay zeka araçlarıyla ekran süresi 2020'den beri %180 arttı. Kuru göz sendromu,
Yapay zeka araçlarıyla ekran süresi 2020'den beri %100.
Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor ama aynı zamanda sessiz bir bağımlılık ve stres makinesi haline geldi. Bilimsel makaleler, psikiyatri dernekleri ve 2023 ila 2025 arası araştırmalardan derlenmiş, gerçek ve ölçülebilir olumsuz etkiler, yapay zekanın korkunç yüzünü gözler önüne seriyor. Bu olumsuz etkiler şu şekilde sıralanıyor. 1. Psikolojik ve ruhsal zararlar, dopamin bağımlılığı ve ödül döngüsü bozukluğu. TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, ChatGPT gibi araçlar, sürekli yeni içerik sunarak adeta dopamin patlamaları yaratıyor. Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor ama aynı zamanda sessiz bir bağımlılık ve stres makinesi haline geldi. Bilimsel makaleler, psikiyatri dernekleri ve 2023 ila 2025 arası araştırmalardan derlenmiş, gerçek ve ölçülebilir olumsuz etkiler, yapay zekanın korkunç yüzünü gözler önüne seriyor. Bu olumsuz etkiler şu şekilde sıralanıyor. 1. Psikolojik ve ruhsal zararlar, dopamin bağımlılığı ve ödül döngüsü bozukluğu. TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, ChatGPT gibi araçlar, sürekli yeni içerik sunarak adeta dopamin patlamaları yaratıyor. 2024 Stanford araştırması, günlük 3 saat üzeri yapay zeka destekli sosyal medya kullanımı, ergenlerde dopamin reseptör hassasiyetini %27 düşürüyor.
Yapay zeka destekli sosyal kullanımı, ergenlerde dopamin reseptör hassasiyetini %20.
Klasik, kumar bağımlılığı, benzeri tablo. Sonuç, dikkat süresi kısalıyor, huzursuzluk ve boşluk hissi artıyor.
Klasik, kumar bağımlılığı, benzeri tablo.
Kaygı ve depresyon artışı. 2025 Nature Medicine meta-analizi, yapay zeka algoritmalarının kişiselleştirdiği içerik, özellikle genç kızlarda, beden algısı bozukluğunu %42 artırıyor.
Huzursuzluk artıyor. Kaygı ve depresyon. 25 Meta yapay zeka algoritmalarının kişiselleştirildiği, özellikle beden algısı bozukluğunu %42 artırıyor.
ChatGPT ve benzeri sohbet botlarıyla aşırı duygusal bağ kuranlarda, yapay yalnızlık, artificial loneliness, görülüyor, gerçek insan ilişkilerinden uzaklaşma, terk edilme.
ChatGPT ve benzeri aşırı duygusal bağ kuranlarda yapay yalnızlık,
Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor ama aynı zamanda sessiz bir bağımlılık ve stres makinesi haline geldi.
gerçek insan ilişkilerinden uzaklaşma, terk edilme. Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor ama aynı zamanda sessiz bağımlılık
Bilimsel makaleler, psikiyatri dernekleri ve 2023 ila 2025 arası araştırmalardan derlenmiş, gerçek ve ölçülebilir olumsuz etkiler, yapay zekanın korkunç yüzünü gözler önüne seriyor.
bilimsel makaleler, dernekleri ve 23 ila 2025 arası araştırmalardan derlenen gerçek ve ölçülebilir olumsuz etkiler, yapay zekanın korkunç önüne seriyor.
Bu olumsuz etkiler şu şekilde sıralanıyor. 1. Psikolojik ve ruhsal zararlar, dopamin bağımlılığı ve ödül döngüsü bozukluğu.
Bu olumsuz etkiler şu şekilde sıralanıyor.
TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, ChatGPT.
Psikolojik ve ruhsal zararlar, dopamin bağımlılığı ve
Gluten, beslenmemizin gizli kahramanı mı, yoksa düşmanı mı?
TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts,
Gluten, ekmeklerin kabarmasını, makarnaların kıvamını sağlayan o esnek protein.
gluten, beslenmemizin gizli kahramanı mı, yoksa düşmanı mı?
Ama ya bu yapıştırıcı, bazı insanların bağırsaklarını yok ediyor, bağışıklık sistemini çökertiyor ve ömür boyu diyet hapishanesine mahkum ediyorsa?
Gluten, ekmeklerin kabarması, makarnaların kıvamını sağlayan o ama yapıştırıcı, bazı insanların bağırsaklarını bağışıklık sistemini çökertiyor ve ömür boyu diyet hapishanesine mahkum ediyor.
Binlerce yıldır soframızda olan tamamen doğal bir madde, nasıl oluyor da kiminde migren, kiminde kansızlık, kiminde ise kaşıntılı döküntülerle hayatı zehir edebiliyor?
Binlerce yıldır soframızda tamamen doğal bir madde, nasıl oluyor da kiminde migren, kiminde ise döküntülerle hayatı zehir Ve en çarpıcısı, çoğu insan için zararsız, hatta faydalı olan bu protein, neden son yıllarda?
Ve en çarpıcısı, çoğu insan için zararsız, hatta faydalı olan bu protein, neden son yıllarda zehir ilan edildi? Kısacası, gluten herkesin düşmanı değil, ama seninki olabilir. Gerçekleri öğrenmek için hazır mısın? Yapmacık gülümseme gluten, günlük beslenmemizin gizli aktörü.
Kısacası, gluten herkesin düşmanı değil ama seninki olabilir.
Gluten hakkında merak ettiğin tüm detayları, güvenilir kaynaklardan derleyerek detaylı bir şekilde araştırdım.
Gerçekleri öğrenmek için yapmacık beslenmenin gizli aktörü. Gluten hakkında merak ettiğim detayları, kaynaklardan derleyerek detaylı bir şekilde
Önce glutenin ne olduğunu tanımlayalım, sonra doğal mı yoksa kimyasal mı olduğuna bakalım, zararlarını ve belirtilerini inceleyelim, son olarak da glutensiz gıdaları listeleyelim.
glutenin doğal mı yoksa kimyasal mı olduğuna bakalım.
Amacım, konuyu net ve anlaşılır kılmak, tıbbi tavsiye vermeden, bilimsel temelli bilgilerle aydınlatmak.
Belirtilerini inceleyelim. Son olarak da gıdaları amacı net ve anlaşılır kılmak, tıbbi tavsiye vermeden
Hadi başlayalım. Gluten nedir? Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunan bir protein grubudur.
Hadi başlayalım. Gluten nedir?
Bu protein, hamurların esnekliğini ve kabarmasını sağlar, örneğin ekmeklerin yumuşaklığını veya makarnaların kıvamını veren şey işte bu glutendir.
Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunan hamurların esnekliğini ve kabarmasını sağlar, örneğin ekmeklerin yumuşaklığını veya makarnaların kıvamını veren şey glutendir.
Gluten, aslında iki ana proteinden oluşur, gliadin ve glutenin. Bu proteinler, tahıl tanelerinin endosperm kısmında yer alır ve gıdaların yapısını korur.
Gluten, aslında iki ana protein, gliadin ve gluten.
Kısaca, gluten besinlerin yapıştırıcısı gibidir ve özellikle unlu mamullerde vazgeçilmez bir rol oynar.
Bu proteinler, tahıl tanelerinin endosperm kısmında yer alır ve gıdaların. Kısaca, besinlerin yapıştırıcısı gibidir ve mamullerde vazgeçilmez bir rol oynar.
Gluten doğal mı, yoksa kimyasal mı? Gluten tamamen doğal bir maddedir, hiçbir şekilde sentetik veya kimyasal bir katkı değildir.
Gluten doğal mı yoksa
Tahılların doğal yapısında bulunur ve binlerce yıldır insan beslenmesinin bir parçasıdır.
Veya kimyasal bir katkı
Örneğin, buğdayın içinde doğal olarak var olan bir proteindir ve işlenmemiş tahıllarda zaten mevcuttur.
doğal ve binlerce yıldır bir parçasıdır. Örneğin, buğdayın içinde doğal olarak var olan bir protein, tahıllarda zaten mevcuttur.
Kimyasal bir katkı olarak düşünülmemelidir, ancak bazı işlenmiş gıdalara ekstra gluten eklenir, örneğin, hamur kıvamını artırmak için.
Katkı olarak düşünülmemelidir.
Ama bu bile doğal gluten kaynaklarından elde edilir.
Bazı işlenmiş gıdalara ekstra gluten eklenir.
Yani, gluten, kimyasal değil, bitkisel kökenli doğal bir proteindir.
Örneğin, hamur kıvamını artırmak için. Ama bu bile doğal gluten kaynaklarından elde edilir. Yani, gluten, kimyasal değil, bitkisel kökenli doğal bir proteindir.
Geçirgen bağırsak sendromu, Leaky Gut Syndrome, nedir? Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde, artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durumdur.
Geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut sendromu nedir? Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı tight junction gevşemesi bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların, tight junctions, gevşemesi sonucu, bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir. Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin emilimini sağlarken zararlı maddelerin, toksinler, bakteriler, sindirilmemiş gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin emilimini sağlarken zararlı maddeler, toksinler, bakteriler, gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Ancak geçirgenlik arttığında, bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Ancak geçirgenlik arttığında, bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilmez, ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS, gibi durumlarla ilişkilendirilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilir. Ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS durumlarla ilişkilendirilir.
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizliğin, disbiyoz ve iltihabın bu sendromu tetiklediğini gösterir.
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki disbiyoz, iltihabın bu sendromu tetiklediğini gösterir.
Örneğin, PubMed Central'da yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonunun nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilmiştir.
Örneğin, yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonu, nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilmiştir.
Neden oluşur? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yüksek yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler bağırsak bariyerini zayıflatır.
Neden? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar,
Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların düzenli tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına neden olur.
Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına.
Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, bağırsak florasını bozarak disbiyozu tetikler.
Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, bağırsak florasını bozarak disbiyozu.
İlaç kullanımı, non-steroidal anti-inflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, örneğin ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
İlaç kullanımı, anti-inflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
Bir araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği vurgulanmıştır. Stres ve yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini olumsuz etkiler ve kortizol seviyelerini yükselterek bariyeri zayıflatır.
Araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği. Yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini etkiler ve kortizol bariyeri zayıflatır.
Sigara içmek de bağırsak iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği, antibiyotik kullanımı, bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar.
Sigara içmek de iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği.
Bakteri, virüs veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler.
Kullanımı, bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar.
Bir derlemede, disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut sindrome, nedir?
Bakteri veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler.
Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde, artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durumdur.
Disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut sendromu nedir?
Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların, tight junctions, gevşemesi sonucu, bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durum. Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların tight junction gevşemesi sonucu bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin emilimini sağlarken zararlı maddelerin, toksinler, bakteriler, sindirilmemiş gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin sağlarken zararlı maddeler, toksinler, bakteriler, sindirilmemiş gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Ancak geçirgenlik arttığında, bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Ancak geçirgenlik zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilmez, ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS, gibi durumlarla ilişkilendirilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilir. Ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS,
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizliğin, disbiyoz ve iltihabın bu sendromu tetiklediğini gösterir.
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki disbiyoz, iltihabın bu sendromu tetiklediği örneğin, yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonu, nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilir.
Örneğin, PubMed Central'da yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonunun nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilmiştir. Neden oluşur? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yüksek yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler bağırsak bariyerini zayıflatır.
Neden? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yüksek yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler bağırsak bariyerini Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına.
Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların düzenli tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına neden olur. Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, bağırsak florasını bozarak disbiyozu tetikler.
Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, bağırsak florasını bozarak disbiyozu.
İlaç kullanımı, non-steroidal anti-inflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, örneğin ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
İlaç kullanımı, anti-inflamatuar.
Bir araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği vurgulanmıştır.
NSAID'ler bağırsak geçirgenliğini artırır. Bir araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği.
Stres ve yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini olumsuz etkiler ve kortizol seviyelerini yükselterek bariyeri zayıflatır.
Stres yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini etkiler ve kortizol bariyeri zayıflatır.
Sigara içmek de bağırsak iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği, antibiyotik kullanımı, bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar.
Sigara içmekte iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği.
Bakteri, virüs veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler.
Kullanımı, bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar.
Bir derlemede, disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut syndrome, nedir?
Bakteri, virüs veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler. Bir derlemede, disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut sendromu nedir?
Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde, artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durumdur. Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların, tight junctions, gevşemesi sonucu, bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durum. Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların tight junction, gevşemesi bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin emilimini sağlarken zararlı maddelerin, toksinler, bakteriler, sindirilmemiş gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin emilimini sağlarken zararlı maddeler, toksinler, bakteriler, gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Ancak geçirgenlik arttığında, bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Ancak geçirgenlik artıyor. Bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilmez, ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS, gibi durumlarla ilişkilendirilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilir. Ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS durumlarla ilişkilendirilir.
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizliğin, disbiyoz ve iltihabın bu sendromu tetiklediğini gösterir.
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizlik, disbiyoz, iltihabın bu sendromu tetiklediğini gösterir.
Örneğin, PubMed Central'da yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonunun nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilmiştir.
Örneğin, yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonu, nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilir.
Neden oluşur? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yüksek yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler bağırsak bariyerini zayıflatır.
Neden? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler bağırsak bariyerini Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına neden olur.
Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların düzenli tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına neden olur. Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, bağırsak florasını bozarak disbiyozu tetikler.
Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, bağırsak florasını bozarak disbiyozu.
İlaç kullanımı, non-steroidal anti-inflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, örneğin ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
İlaç kullanımı, non-steroidal anti-inflamatuar ilaç, NSAID'ler, ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
Bir araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği vurgulanmıştır.
Bir araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği.
Stres ve yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini olumsuz etkiler ve kortizol seviyelerini yükselterek bariyeri zayıflatır.
Stres yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini etkiler ve kortizol seviyelerini yükselterek bariyeri zayıflatır.
Sigara içmek de bağırsak iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği, antibiyotik kullanımı, bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar.
Sigara içmekte iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği,
Bakteri, virüs veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler.
bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar.
Bir derlemede, disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut syndrome, nedir?
Bakteri veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler.
Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde, artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durumdur.
Disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut sendromu nedir? Geçirgen Bağırsak sendromu,
Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların, tight junctions, gevşemesi sonucu, bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durum. Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı tight junction gevşemesi bağırsak bariyerinin bozulmasıyla karakterizedir.
Normalde bağırsak duvarı, besin maddelerinin emilimini sağlarken zararlı maddelerin, toksinler, bakteriler, sindirilmemiş gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Normalde bağırsak duvarı, emilimini sağlarken zararlı maddeler, toksinler, bakteriler, gıdalar, kan dolaşımına geçmesini engeller.
Ancak geçirgenlik arttığında, bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Ancak geçirgenlik artıyor. Bu zararlı maddeler sızarak sistemik iltihaplanmaya, bağışıklık sistemi tepkilerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak kabul edilmez, ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak sendromu, IBS, gibi durumlarla ilişkilendirilir.
Bu kavram, geleneksel tıpta resmi bir teşhis olarak ancak Crohn hastalığı, çölyak hastalığı, irritable bağırsak IBS,
Araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki dengesizliğin, disbiyoz ve iltihabın bu sendromu tetiklediğini gösterir.
araştırmalar, bağırsak mikrobiyotasındaki disbiyoz, iltihabın bu sendromu tetiklediği
Örneğin, PubMed Central'da yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonunun nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtilmiştir.
yayınlanan bir derlemede, bağırsak bariyerinin disfonksiyonu, nöroinflamasyon ve otoimmün hastalıklarla bağlantılı olduğu belirtildi.
Neden oluşur? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yüksek yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler bağırsak bariyerini zayıflatır.
Neden olur? Geçirgen bağırsak sendromunun oluşumunda birden fazla faktör rol oynar. Ana nedenler şunlardır: beslenme alışkanlıkları, işlenmiş gıdalar, rafine şekerler, yağlı yiyecekler ve gluten gibi inflamatuar besinler.
Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların düzenli tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına neden olur.
Örneğin, ultra işlenmiş gıdaların tüketimi, faydalı bakterilerin azalmasına ve geçirgenliğin artmasına.
Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, bağırsak florasını bozarak disbiyozu tetikler.
Ayrıca, alkol ve yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, bağırsak florasını disbiyozu.
İlaç kullanımı, non-steroidal anti-inflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, örneğin ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
İlaç kullanımı, non-steroidal anti-inflamatuar NSAID'ler, ibuprofen, aspirin, bağırsak geçirgenliğini artırır.
Bir araştırmada, NSAID'lerin bağırsak bariyerini doğrudan etkilediği vurgulanmıştır.
Bir araştırmada, NSAID
Stres ve yaşam tarzı, kronik stres, bağırsak bakterilerini olumsuz etkiler ve kortizol seviyelerini yükselterek bariyeri zayıflatır. Sigara içmek de bağırsak iltihabını artırır. Enfeksiyonlar ve mikrobiyota dengesizliği, antibiyotik kullanımı, bağırsak florasında dengesizliğe, disbiyoz, yol açar. Bakteri, virüs veya parazit enfeksiyonları da geçirgenliği tetikler. Bir derlemede, disbiyozun doğrudan geçirgen bağırsak sendromu, leaky gut syndrome, nedir? Geçirgen bağırsak sendromu, tıbbi literatürde, artmış intestinal geçirgenlik olarak da bilinen bir durumdur. Bu sendrom, bağırsak duvarındaki hücreler arasındaki sıkı bağlantıların, tight junctions, gevşemesi sonucu, bağırsak bariyerinin bozulması. Gluten, beslenmemizin gizli kahramanı mı, yoksa düşmanı mı? Gluten, ekmeklerin kabarmasını, makarnaların kıvamını sağlayan o esnek protein. Ama ya bu yapıştırıcı, bazı insanların bağırsaklarını yok ediyor, bağışıklık sistemini çökertiyor ve ömür boyu diyet hapishanesine mahkum ediyorsa? Binlerce yıldır soframızda olan tamamen doğal bir madde, nasıl oluyor da kiminde migren, kiminde kansızlık, kiminde ise kaşıntılı döküntülerle hayatı zehir edebiliyor? Ve en çarpıcısı, çoğu insan için zararsız, hatta faydalı olan bu protein, neden son yıllarda zehir ilan edildi?
Kısacası, gluten herkesin düşmanı değil, ama seninki olabilir. Gerçekleri öğrenmek için hazır mısın? Yapmacık gülümseme gluten, günlük beslenmemizin gizli aktörü. Gluten hakkında merak ettiğin tüm detayları, güvenilir kaynaklardan derleyerek detaylı bir şekilde araştırdım. Önce glutenin ne olduğunu tanımlayalım, sonra doğal mı yoksa kimyasal mı olduğuna bakalım, zararlarını ve belirtilerini inceleyelim, son olarak da glutensiz gıdaları listeleyelim. Amacım, konuyu net ve anlaşılır kılmak, tıbbi tavsiye vermeden, bilimsel temelli bilgilerle aydınlatmak. Hadi başlayalım. Gluten nedir? Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunan bir protein grubudur. Bu protein, hamurların esnekliğini ve kabarmasını sağlar, örneğin ekmeklerin yumuşaklığını veya makarnaların kıvamını veren şey işte bu glutendir. Gluten, aslında iki ana proteinden oluşur, gliadin ve glutenin. Bu proteinler, tahıl tanelerinin endosperm kısmında yer alır ve gıdaların yapısını korur. Kısaca, gluten besinlerin yapıştırıcısı gibidir ve özellikle unlu mamullerde vazgeçilmez bir rol oynar. Gluten doğal mı, yoksa kimyasal mı? Gluten tamamen doğal bir maddedir, hiçbir şekilde sentetik veya kimyasal bir katkı değildir. Tahılların doğal yapısında bulunur ve binlerce yıldır insan beslenmesinin bir parçasıdır. Örneğin, buğdayın içinde doğal olarak var olan bir proteindir ve işlenmemiş tahıllarda zaten mevcuttur. Kimyasal bir katkı olarak düşünülmemelidir, ancak bazı işlenmiş gıdalara ekstra gluten eklenir, örneğin, hamur kıvamını artırmak için. Ama bu bile doğal gluten kaynaklarından elde edilir. Yani, gluten, kimyasal değil, bitkisel kökenli doğal bir proteindir. Gluten, beslenmemizin gizli kahramanı mı, yoksa düşmanı mı? Gluten, ekmeklerin kabarmasını, makarnaların kıvamını sağlayan o esnek protein. Ama ya bu yapıştırıcı, bazı insanların bağırsaklarını yok ediyor, bağışıklık sistemini çökertiyor ve ömür boyu diyet hapishanesine mahkum ediyorsa? Binlerce yıldır soframızda olan tamamen doğal bir madde, nasıl oluyor da kiminde migren, kiminde kansızlık, kiminde ise kaşıntılı döküntülerle hayatı zehir edebiliyor? Ve en çarpıcısı, çoğu insan için zararsız, hatta faydalı olan bu protein, neden son yıllarda zehir ilan edildi? Kısacası, gluten herkesin düşmanı değil, ama seninki olabilir. Gerçekleri öğrenmek için hazır mısın? Yapmacık gülümseme gluten, günlük beslenmemizin gizli aktörü. Gluten hakkında merak ettiğin tüm detayları, güvenilir kaynaklardan derleyerek detaylı bir şekilde araştırdım. Önce glutenin ne olduğunu tanımlayalım, sonra doğal mı yoksa kimyasal mı olduğuna bakalım, zararlarını ve belirtilerini inceleyelim, son olarak da glutensiz gıdaları listeleyelim. Amacım, konuyu net ve anlaşılır kılmak, tıbbi tavsiye vermeden, bilimsel temelli bilgilerle aydınlatmak. Hadi başlayalım. Gluten nedir? Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda doğal olarak bulunan bir protein grubudur.
Bu protein, hamurların esnekliğini ve kabarmasını sağlar, örneğin ekmeklerin yumuşaklığını veya makarnaların kıvamını veren şey işte bu glutendir. Gluten, aslında iki ana proteinden oluşur, gliadin ve glutenin. Bu proteinler, tahıl tanelerinin endosperm kısmında yer alır ve gıdaların yapısını korur. Kısaca, gluten besinlerin yapıştırıcısı gibidir ve özellikle unlu mamullerde vazgeçilmez bir rol oynar. Gluten doğal mı, yoksa kimyasal mı? Gluten tamamen doğal bir maddedir, hiçbir şekilde sentetik veya kimyasal bir katkı değildir. Tahılların doğal yapısında bulunur ve binlerce yıldır insan beslenmesinin bir parçasıdır. Örneğin, buğdayın içinde doğal olarak var olan bir proteindir ve işlenmemiş tahıllarda zaten mevcuttur. Kimyasal bir katkı olarak düşünülmemelidir, ancak bazı işlenmiş gıdalara ekstra gluten eklenir.